Hüseyin abi, tamam mı Hüseyin abi?
Şimdi delme işlemini tamamladıktan sonra
Delme işlemini tamamladıktan sonra bir şırıngadan dolguyu camın çatlak yerine veriyoruz abi. Camın çatlak yerine verdikten sonra eee, onun uzamasını engelliyoruz.
böylece kırık yere enjekte edilen malzeme ile hem camın çatlağının az da olsa onarımı sağlanıyor hem de kırıklığın e, ilerlemesi engellenmiş oluyor.
Evet. Uzamaması için eee, önünü kesmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet. Burada bildiğiniz e, ameliyat yapılıyor arkadaşlar. Öyle göründüğü kadar basit değil. Çok da zorlu bir iş. Ama ustam bu işin ehli.
Aynen.
Evet.
Eee, yani bir nevi ameliyat gibi bir işlem uygulanıyor.
Kesinlikle. Burada gördüğünüz gibi enjektörler, özel malzemeler kullanılıyor. Evet.
Şimdi de bununla eee, mengene, mengene gibi onu doldurup içeriye ilacı işlesin diyerekten eee, cıvata gibi sıkıyorum.
Tamamdır. Ben bir yakın çekim alalım. Gördüğünüz gibi.
Hüseyin abicim bir de çakma, eee, ateşle ısıtıp eee, ilaç yayılsın diye ilaç yayılsın diye eee,
Evet. Hı hı. Isı işlem uyguluyoruz.
ısınsın diye, ilaç yayılsın diye ona göre de aşağı doğru kaydırmak için ilacı daha iyi olsun diye mücadele ediyorum.